Merhaba arkadaşlar, Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk son hızıyla devam ediyor. Bu sene yedinci sınıflara da başlıyoruz. Bugün tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemlerini göreceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Evet, önce aynı işaretli tam sayıların toplamını göreceğiz. Nasıl yapacağız? Sayıları topluyoruz. Ortak işareti de başına yazıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Artı sekiz ile artı beşin toplamı. İşaretlerimiz ne? Artı. Peki sekiz ile beşin toplamı on üç. İkinci örneğimiz eksi yedi ile eksi dokuzun toplamı. İşaretlere baktık. Eksi. dokuz ile yediyi topladık. on altı. Yani eksi on altı. Artı yirmi üç ile artı on altıyı topluyorum. İkisi artı olduğuna göre artı. yirmi üç ile on altının toplamı otuz dokuz. Eksi on dört ile eksi on biri topluyorum. İkisi de ne? Eksi. on dört ile on biri topluyorum. yirmi beş. Yani eksi yirmi beş. Evet, şimdi zıt işaretli tam sayıları topluyor, toplayalım. Sayılarımızın mutlak değerlerinin farkını alıyoruz arkadaşlar. Niye? Çünkü zıt işaretliler. Biri atılan goller, biri yenilen goller diyebiliriz. O zaman ne yapıyoruz? Mutlak değeri büyük olanın işaretini yazıyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Mutlak değerlerinin farkını al. Mutlak değeri büyük olanın işaretini yaz. Bakıyorum. Önce işarete bakalım. Artı sekiz mi? Eksi beşin mi mutlak değeri büyük? Tabii ki artı sekiz. O zaman sonuç artı. sekizden beş çıktı. üç. Artı üç. Eksi yedi ile artı dokuzun toplamına bakıyorum. Mutlak değeri büyük olan dokuz. Demek ki sonuç artı olacak. dokuzdan yedi çıktı. iki. Yani artı iki. Peki eksi yirmi üç ile artı on altıyı toplarsam mutlak değeri büyük olan eksi yirmi üç. Demek ki sonuç eksi olacak. yirmi üçten on altıyı çıkarıyorum. yedi. Demek ki değerimiz eksi yedi. Artı on dört ile eksi on biri topluyorum. Zıt işaretliler. Bakıyorum mutlak değeri fazla olan kim? Tabii ki on dört. O zaman on dördün işareti artı olduğuna göre artımı yazıyorum. on dörtten on bir çıktı. üç kaldı arkadaşlar. Demek ki bakın zıt işaretli olduklarında mutlak değeri fazla olandan az olanı çıkararak sonucu buluyoruz ve mutlak değeri büyük olanın işaretini yazıyoruz arkadaşlar.
Şimdi de toplama işleminin özelliklerine bakalım. Birincisi değişme özelliği. Neydi kuralımız? E, sayılarımızı topladığımızda yerlerini değiştirdiğimde sonucun değişmemesi. O zaman artı dört ile eksi yedinin toplamı eksi yedi ile artı dördün toplamıyla aynı olmalıdır. İkisi de neye eşittir? Eksi üçe. İkinci örneğimize bakalım. Eksi beş ile artı on ikiyi topluyormuşuz. O zaman artı on iki ile eksi beşin toplamı da aynı olmalıdır. Topladığımda ne edecek? Tabii ki artı yedi. Eksi on beş ile eksi yirmi birin toplamına baktığımda o zaman ne yapabilirim? Eksi yirmi bir ile eksi on beşin toplamı olarak yazabilirim. Bunların da toplamı ne ediyor arkadaşlar? Tabii ki x de eksi olduğuna göre sonucumuz eksi otuz altı edecektir arkadaşlar. İkinci özelliğimiz ne? Birleşme özelliği. Birleşme özelliğinde sayılarımızı ikişer ikişer gruplandırabiliyoruz arkadaşlar. İkiden fazla sayı olduğu zaman. Bakıyorum ki birinci bu eşitliğe kadar üç tane sayım var. O zaman ben birinci ile ikinciyi birleştirebilirim. Sonra üçüncüyü toplayabilirim. Veya birinciyi yani artı beşi yalnız bırakırım. Eksi sekiz ile eksi üçü, pardon sekiz, eksi sekiz ile eksi üçü birleştirerek toplama işlemi yapabilirim. Peki bu durumda sonucumuz ne? Artı beş ile eksi sekiz topladığımda eksi üç. Eksi üç ile eksi üçü topladığımda da eksi altı edecek. Burada baktığımda şu ikisini topladığımda eksi on bir. Artı beş ile topladığımda yine sonuç eksi altı edecektir arkadaşlar. Gelelim ikinci örneğimize. Eksi on beş artı artı on sekiz artı artı yedi demiş. Ne yapabiliyoruz biz bunu? Eksi on beşi ayırıyorum. Artı on sekizi birinci köşeli parantezin yanına yazıyorum. Ve artı yediyi de sona ekliyorum. Evet, ne yaptık? Eksi on beş ile artı on sekizin toplamı artı üç ediyordu. Artı üç ile artı yedinin toplamı da on etmişti. Peki ben burada artı on sekiz ile artı yediyi toplarsam ne eder? Artı yirmi beş. Artı yirmi beş ile eksi on beş toplarsam yine on edecektir arkadaşlar. Birleşme özelliğimiz bu şekilde.
Üçüncü özelliğimiz etkisiz eleman özelliği. Et, etkisiz elemanımız neydi toplamada? Tabii ki sıfır sayısıydı. altı ile sıfırın toplamı ne eder? Yine altı eder arkadaşlar. İşareti artıydı. Eksi dokuz ile sıfırın toplamı ne edecektir? Yine eksi dokuz edecektir arkadaşlar. Demek ki toplamanın sonucunu değiştirmiyor. Evet, ters eleman özelliğimiz. Ters eleman özelliği de şu. Toplandığında sıfır yapan sayı o sayının toplamaya göre tersi demektir arkadaşlar. Yani artı yedi ile eksi yediyi topladığımda ne edecek? Sıfır yapacak arkadaşlar. O zaman artı yedinin toplama işlemine göre tersi eksi yedi olacaktır. Peki tersini düşünebilir miyiz? Yani eksi yedinin de toplama işlemine göre tersi artı yedi olacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi çıkarma işlemine bakalım. Çıkarma işlemi nasıl yapılır? Eksilen sayı ile çıkan sayının tersi toplanır. Yani eksilen sayıda bir değişiklik yapmıyoruz. Onu aynen yazıyoruz. Çıkan sayının toplamaya göre tersini alıp birinci sayıyla topluyoruz arkadaşlar. Örneğimiz artı dokuzdan artı beşi çıkar demişler. O zaman önce artı dokuzumu yazıyorum. Çıkarma gördüğüm yerde ne yapıyorum? Toplamaya dönüştürüyorum. O zaman ikinci sayımın işaretini ne yapmam gerekecek? Değiştirmem gerekecek arkadaşlar. Yani artı beş değil, eksi beş olacaktır. Peki ben ne biliyorum? Ters işaretli iki sayının toplamını mutlak değeri büyük olandan mutlak değeri küçük olanın çıkararak bulunduğunu biliyorum. O zaman dokuzdan beş çıktı, dört kaldı. dokuzun işareti artı olduğuna göre artı dört kaldı. Aynı mantıkla artı yediden artı on ikiyi çıkardığımda artı yedimi yazıyorum. Toplamaya dönüştürüyorum. on ikinin işaretini değiştiriyorum arkadaşlar. Eksi on iki yapıyorum. O zaman artı yedi ile eksi on ikinin toplamı eksi beş edecektir. Niye? Mutlak değeri büyük olan sayımız on iki. on ikiden yedi çıktı beş. on ikinin işareti eksi olduğu için arkadaşlar. Üçüncü örneğimiz artı sekizden eksi yedi, eksi üçü çıkarıyoruz. O zaman yine artı sekiz toplama işlemi, eksi üçün tersi artı üç. Bakıyorum ki iki sayının da işaretleri pozitif. Sonucumuz pozitif olacak. sekiz üç daha on bir ediyor arkadaşlar.
Artı beşten eksi dokuz çıkarılmış. O zaman yine artı beşimi yazdım. Toplamaya dönüştürdüm. dokuzun işaretini değiştirdim. Artı dokuz olarak düzelttim. O zaman artı beş ile artı dokuzun toplamı artı on dört edecektir. Sıradaki örneğimiz eksi altıdan eksi dördün çıkarılması. Eksi altımı yazıyorum. Toplamaya dönüştürüyorum. Eksi dördün işaretini değiştirerek artı dört olarak yazıyorum. Ve topladığımda bakın zıt işaretliler. Eksi altının mutlak değeri fazla olduğu için altıdan dördü çıkardım. Ve eksi altı, altının işaretini ekledim. Eksi iki ediyor. Eksi yediden eksi on üç çıkarıldığında eksi yedimi yazıyorum. Toplama yapıyorum. Eksi on üçün işaretini değiştiriyorum. Artı on üç oluyor. Mutlak değeri fazla olan on üçten az olan değer, yani mutlak değeri az olan sayımız yediyi çıkarıyorum. on üçten yedi çıktı altı. on üçün işareti artı olduğu için sonucumuz artı olacaktır arkadaşlar. Sıradaki işlemimiz eksi üçten artı yedinin çıkarılması. Eksi üçümü yazdım. Toplamaya dönüştürdüm. Artı yedinin işaretini değiştiriyorum. Eksi yedi oluyor. Aynı işaretliler aynı kalıyor. Eksi oldu bakın. Eksi eksi daha eksi. üç, yedi daha on ediyor. Eksi on yapacak arkadaşlar. Eksi dokuzdan artı beş çıkarılmış. O zaman toplamaya dönüştür. Artı beşin işaretini değiştir. Eksi beş yap. Ve topla gitsin. Aynı işaret olduğu için dokuz, beş daha on dört. İşarete bakıyorum. Eksi. on sekizden on üçün çıkarılması demek arkadaşlar. Artı on sekiz ile eksi on üçün, bakın ne yapıyorum? Buradaki eksiyi on üçe veriyorum arkadaşlar. Burada gizli bir toplama işlemimiz var arkadaşlar. Artı on sekiz ile eksi on üçün toplamı zıt işaretliler ve pozitif, yani mutlak değeri daha fazla. Sonuç pozitif. on sekizden on üç çıktı. beş kaldı arkadaşlar. Artı beş. yirmi dörtten otuz beş çıktı diyor. O zaman yirmi dördün gizli işareti artı. yirmi dördümü yazdım. Ee, eksi, yani çıkarma işlemindeki eksiyi otuz beşe verdim.
Ve gizli toplamamı yapıyorum arkadaşlar. Zıt işaretli otuz beşten yirmi dört çıktı. on bir kaldı. Ve otuz beşin işareti eksi olduğu için eksi on bir yapacaktır. Evet, sıradaki sorumuz eksi on beş, eksi on iki. Aynı kural. on beşin işareti eksi. Aynı şekilde on ikinin işareti eksi. Ve gizli toplamam var arkadaşlar. İkisi de eksi olduğuna göre sonuç eksi. on beş ile on ikiyi topladım. yirmi yedi etti. Eksi yirmi yedi olacak arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyorum. Eksi otuz iki. Diğeri de eksi kırk bir. Gizli toplamamı yapıyorum. Aynı işaret. İkisi de eksi. Topladığımda yine eksi yapacak. otuz iki, kırk bir daha yetmiş üç ediyor arkadaşlar. Evet, burada üç tane işlemimiz var. Birinci sayımız eksi on iki yazdım. Dikkat. Çıkarma işlemini toplamaya dönüştürüyorum. Artı. O zaman eksi yediyi değiştiriyorum. Artı yedi. Evet, buradaki eksiyi ne yapıyorum? beşe veriyorum. Eksi beş demiştim. Ve yine gizli toplamamı oluşturuyorum. Bakıyorum burada üç tane sayımız var. Eksi on iki ile artı yediyi toplarsam eksi beş yapacak. Eksi beş ile eksi beşi topladığımda eksi on edecek arkadaşlar. Son örneğimize bakalım. Eksi on sekiz yazdım. Çıkarma işlemini toplamaya dönüştürdüm. dokuzun işaretini değiştirmek zorundayım. Eksi dokuz. Çıkarma işlemini ikinci çıkarmayı toplamaya dönüştürüyorum. Ve eksi altının işaretini değiştiriyorum. Artı altı ediyor. Evet, birleş, birleş, birleşme özelliğini uyguluyorum. Eksi on sekiz ile eksi dokuzu topladığımda eksi yirmi yedi edecek. Eksi yirmi yedi ile artı altıyı topladığımda zıt işaretli oldukları için eksi yirmi bir yapacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece toplama, tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemini, toplama işleminin özelliklerini gördük. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.